Bu hafta BİM'de yine birbirinden avantajlı fırsatlar sizleri bekliyor. Gıda ürünlerinden temizlik malzemelerine, mutfak gereçlerinden kişisel bakım ürünlerine kadar onlarca üründe kaçırılmayacak indirimler var. İşte on iki Ağustos Salı BİM aktüel ürünler listesi. Aknaz tam yağlı taze sürülebilir peynir çeşitleri, fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Aytaç dana baton kavurma, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Köylüm yarım yağlı tost peyniri, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Köylüm yarım yağlı dilimli tost peyniri, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Güneşoğlu tam yağlı taze kaşar peyniri, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Aytaç dana kangal sucuk, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Namet soslu dana misket parmak köfte, fiyatı seksen beş lira. Eker yarım yağlı yoğurt, fiyatı yüz altmış dokuz lira elli kuruş. İçim az yağlı yoğurt, fiyatı doksan beş lira. Tahsildaroğlu lor peyniri, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Tahsildaroğlu lokum kıvamında klasik inek beyaz peyniri, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Pınar Açık Büfe Hindi Sosis, fiyatı yetmiş beş lira. Pınar Açık Büfe Hindi Salam, fiyatı on lira. Aytaç yarım yağlı süt, fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri, fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Sek labne, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Torku tereyağı, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Aytaç tam yağlı süzme peynir, fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Çefista piliç şinitzel, fiyatı seksen dokuz lira. Dost ayran, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. İçim ayran, fiyatı altı lira yetmiş beş kuruş. Pınar kefir, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Fair Gold karamel rüyası, fiyatı yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Fair Gold limon pay, fiyatı yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Kidi Cool Lime, fiyatı altı lira. Hazır kahve çeşitleri, fiyatı doksan dokuz lira. Patisis karamelize bisküvi kreması, fiyatı doksan dokuz lira. Masternut boncuk fıstık, fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Deli çikolata kaplı meyve bar, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Proteinocan protein bar, fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Simbat iç kabak çekirdeği, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Züber nohut cipsi, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Juicy soğuk çay çeşitleri, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Lay's patates cipsi, fiyatı kırk bir lira. Meysu limonata, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Papita Drey şekerli vişneli kakaolu kek, fiyatı on bir lira. Ülker çubuk kraker, fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Eti Kral baharatlı çubuk kraker, fiyatı yirmi beş lira. Eti paykek kakaolu portakal aromalı mini kek, fiyatı otuz yedi lira.
Aşhane hurmalı kömbe, fiyatı kırk beş lira elli kuruş. Kinder Yaban Mersini süt dilimi kek, fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Tayaş yumuşak şeker, fiyatı yirmi beş lira. Ülker Maki çikolatalı gofret, fiyatı on üç lira elli kuruş. Sarelle kakaolu fındık kreması ve grisini, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Ülker Piko çikolata kaplı pirinç patlaklı orman meyveli bar, fiyatı sekiz lira elli kuruş. Keyifçe Antep fıstıklı fitil lokum, fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Nescafe İpres soğuk kahve karamel, fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Red Bull enerji içeceği çeşitleri, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Sarıyer gazlı içecek kola, fiyatı yüz on dokuz lira. Varta Energy Pil, fiyatı yetmiş dokuz lira. Garnier cilt kusurlarını örten görünmez bant, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Garnier Micellar makyaj temizleme suyu, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Garnier nemlendiren ve yatıştıran yüz temizleyici, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Garnier nemlendirici ve dolgunlaştırıcı yüz bakım serumu, fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Not sıvı allık dudak ve yanak renklendirici, fiyatı yüz dokuz lira. Not B B krem set, fiyatı yüz dokuz lira. Not gözaltı kapatıcısı, fiyatı yüz dokuz lira. Elidor sıvı saç kremi, fiyatı yüz on beş lira. Elidor saç yağı, fiyatı yüz otuz beş lira. Clear şampuan, fiyatı yüz dokuz lira. Naturalo ve buz küresi, fiyatı doksan dokuz lira. Epi Halo Aura tıraş bıçağı kadın, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Natural Av yedek başlıklı diş fırçası, fiyatı seksen dört lira elli kuruş. Çiçek sıvı sabun, fiyatı yirmi sekiz lira. Dashi duş jeli, fiyatı altmış dokuz lira. Mehmet Aydın katı sabun, fiyatı seksen yedi lira elli kuruş. Pure Baby Bambu ıslak havlu, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Familia Plus Natural Çekyal mendil, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Fairy yüzey temizlik havlusu, fiyatı on dokuz lira. Doğa konsantre çamaşır yumuşatıcısı, fiyatı yetmiş yedi lira elli kuruş. Doğa konsantre çamaşır yumuşatıcısı, fiyatı yetmiş yedi lira elli kuruş. Binde Aktivit bulaşık makinesi kokusu, fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Vellay W C Blok mavi su, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Binde Aktivit çamaşır makinesi temizleyicisi, fiyatı yirmi dokuz lira. Green World leke çıkarıcı temizleme spreyi, fiyatı elli dokuz lira.
Koruma W C temizleyici aktif köpük, fiyatı yetmiş dokuz lira. Protek nota desenli pişirme kağıdı, fiyatı kırk beş lira. Whiskas poşet mama etli favori seçimler, fiyatı altmış dokuz lira. Hidra ahşap ayak törpüsü, fiyatı yetmiş dokuz lira. Kadın penye soket çorap, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Erkek bambu soket çorap, fiyatı elli beş lira. Çocuk penye patik çorap, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. End bayan patik çorap, fiyatı altmış dört lira. End erkek patik çorap, fiyatı altmış beş lira. Vera babet çorap kadın, fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Vera bambu babet çorap erkek, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Büyük beden kaş korse atlet, fiyatı seksen lira. Yarım atlet body sütyen simi, fiyatı yüz otuz beş lira. Bover erkek, fiyatı yetmiş dokuz lira. Ribana atlet, fiyatı yetmiş beş lira. Bato kadın, fiyatı kırk lira. Eğer fırsatları kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni aktüel ürün videolarımızdan ilk siz haberdar olun.